Kara kalem ile imgesel, hayalden, figüratif kompozisyon tasarım çizimlerine hoş geldiniz dostlarım. Bugünkü dersimde sizlere dostlarım ikili bir figürlü kompozisyon çizeceğim. Burada iki figürlü bir kompozisyonda çizmezden evveli şöyle genel bir özet yapmak istiyorum. Ana fikri temamın, anlatım temamın ressam ve modeli. Buradaki kompozisyonda çizerken ressamın herhangi bir atölyesi olabilir, resim atölyesi olabilir veya akademilerde herhangi bir akademinin resim eskizlerinin yapıldığı bir atölyenin herhangi bir köşesinden detay almak istiyorum. Bu detayı alırken dostlar yine neye dikkat edeceğim? Ben o mekanın içerisinde, kapalı mekanın içerisinde neydi? Herhangi bir köşeyi alacağım. Tek kaçışlı perspektifte mekana baktığımda mekanın tamamını almayacağım. Amaç şurada beyaz tahtanın üzerinde de çizdiğim gibi herhangi bir köşesinden şurada tek kaçışlı perspektifte bakılmış bir hali ve kadrajımın şu alan, yani ressam ve modelini kapsayan şu kadrajı alacağım dostlar, kompozisyon olarak, kurgu olarak. Şimdi buradaki bu kompozisyonumuza başlarken ilk önce hemen neyi belirliyorduk tasarımcı adayı arkadaşlar? Bir, özne kimlerdi? Öznemiz hemen neydi arkadaşlar? Ressam ve modeliydi. Canlı model çalışması. Nü bir çalışma ama mahremiyet açısından ben biraz bayanın şu arkadan, sırttan, frontal açıda bakmaya çalıştım. Eylem neydi? Resim çizme. Ressamın o modelin resmini çizme eylemi. Eylemde neydi arkadaşlar? Herhangi bir ressamın fırçasıyla onu çizerken veya kalemiyle şöyle baş ölçülerini alırken ki durumu tiyatral olarak siz de kendinizde görmeniz lazım. Şöyle uzatarak başını bir birim alır. Hemen dikey ölçüler böyle alınırken biliyorsunuz yatay ölçüler ise yatay olarak alınırdı. Bunları figür derslerinden zaten biliyorsunuz. Şimdi ise tasarım derslerindeyiz dostlarım. Anlatabildim mi? Şimdi eylem bu iken ekipmanları neydi? Hemen ekipmanlar, temel ekipmanlardan iç mekan. İç mekanın ne demiştim? Hemen bir duvarını aldım, diğer karşı duvarı aldım ve yer döşemesi, tavan ve şu kenardaki duvarları dikkat ediyor iseniz almadım. Anlatabildim mi? Mekan, iç mekan. Daha sonra Ekipmanlardan neydi? Ressamın genel ekipmanları. Hemen bir masanın üzerinde o modelini çizerken bir kurşun kalemleri olur, kalemleri olur. İki fırçaları olur. Üç tüp boyaları olur. Dört kutu boyaları olur. Beş inceltici, boya inceltici, ister akrilik boya olsun, ister yağlı boya olsun. Bunların değişik farklı incelti türleri vardır. Bunlar neydi? İşte terebentin gibi, neft gibi, bezir yağı gibi bunlar incelticilerdir. Diğer taraftan fırçaları olur ve artı şövalesi olur resmi çizebilmek için. Şu resim sehpasına şövalye de diyoruz ve tuval. Ve duvarda tekrar bu ressamın yapmış olduğu burada geometrik formlardan oluşmuş bir tabloda asılı orada kadraja onu da aldım. Şimdi bu ekipmanları ben size tedarik etmeye çalıştım. Şöyle şu boyalardan olabilir hemen. Tekrar böyle boyalar olabilir. Şöyle tekrar hemen bakın masamın üstünde ben de koydum. Hep silindirik akrilik boyalar. Evet. Diğer taraftan tüp boyalar demiştim. Şöyle tüpler içerisinde tekrar arkadaşlar bakın böyle. Yani neydi? Diş macunu tüpünü hatırlayın. Bu böyle tüpte satılan yağlı boyalar da vardır. Diğer taraftan ekipmanlarında hemen neydi dostlarım? Fırça kavanozu. Burada birçok fırçalar var. Hepsi aynı boyutta değil. Bunlara dikkat etmemiz lazım. İşte kesik uçlu fırçalar, ince uçlu fırçalar, yatay yüzeyli fırçalar. Bunlar fırça kutusu var onun üzerinde. Tekrar neft inceltici su şişesi var. Diğer taraftan şöyle küçük bir tane masaüstü şövalye dediğim bu basiti. Şöyle bakın şuraya tuval konulur ve şu arka ayak açılır kapanır. Burada ise büyük ayaklı salon tipi bir şövalye. Şövalye derken resim sehpası bunlara söylüyoruz dostlarım. Bir başka ekipmanı neydi? Hemen paletlerdi. Şurada sizlere değişik paletler gösteriyorum. Bir böyle paleti var. İki, şöyle de bir palet olabilir. Boya paleti, boyayı ve ressam şu küçüğü ama şöyle elini bakın şuraya koyar, şöyle tutar. Buradan alır, şöyle göstereyim kameraya doğru arkadaşlar. Buradan fırçasını alarak alır, bakar oraya bakın hareket hali. Aynen değil mi arkadaşlar? Bunları veya ölçü alırken işte şu haliyle gördüm ben onu. Değil mi arkadaşlar? Bunları tiplemelerinde Ekipmanlarını kullanırken de dikkat etmemiz ve tiyatral mimiklerini. Bir başka geniş şöyle paletten bahsedeyim tekrar arkadaşlar. Bakın burada da şöyle de tutabilir. Genişçe bir palet. Benim resim yaptığım bir paletim bu da. Geniş sulu boya veya akrilik neyse küçük şeyler var, hazneler var, dikdörtgen yüzey. Böyle bir dikdörtgen yüzey de olabilir. Ben ekipmanları size global gösterebilmek, anımsamanız için onları hatırlatmak istedim. Diğer taraftan bunları çizmek için arkadaşlar neydi? Evet, bu ekipmanları tanıdıktan sonra tekrar canlı modelin oturduğu bir yatak veya divan, sedir, yastıklar, onun rahat 1-2 saat hareketsiz, dingin, ona poz verebilmek için oturacağı bir alan lazım. Onun üzerinde işte yastıklar ve artı divan gibi, yatak üstü gibi üzerine kumaş serilmiş bir alan olması lazım. Ben burada bu kurguda, kompozisyonda markerla beyaz tahtada anlatımı zaten yaptım. Oradan genel olarak şimdi buradaki kadrajım biraz daha küçük olduğu için alanım ne yaptım? Daralttım. Esas öznem buydu ama biz kamerada kurşun kalemle çizimde daha widescreen ekran 16'ya 9 çalışacağım için şu bölgeleri kara kalem eskizle anlattığım şeyde şurada bir pencere perdesi gibi bunları da yerleştireceğim. Çünkü oradaki ekranım daha geniş. Bakın kompozisyonu biraz şöyle yayacağım widescreen ekran olduğu için. Diğer başka sosyal çevre neydi? İç mekan. Bunlar ikisi de sanatla uğraşan kişiler. Ressam da öyle, model de öyle. Modeller, profesyonel modeller vardır model durmak için. Ücretli çalışırlar, profesyonelce işlerini yaparlar. Evet, bu kişiler sosyal çevre, yaş ve cinsiyet. Yaş burada 50-55 yaşlarında, ressam da 50-55 yaşlarında bir erkek biri bayan olarak resmettim. Ölçü ve orantı. Ölçüde orantı daha kiloluca olsun istedim bayan modelin. Biraz balık etinde olsun. Ölçü, orantı derken kilolarından bahsediyorum ve orantı ön planda olduğu için biraz daha büyük görünmesi lazım. Arkada ressam biraz daha ona göre derinlik olarak, perspektif olarak daha küçük görünür. Evet. Diğer taraf ışık gölge dokusu.
Işığımı sağdan aldım. Bu resimde evet sola doğru aksattım. Bakın bu kenarları gölgeli hepsi. Anladın mı? Perspektif derinlik o zaten tek kaçma noktalı diye söylemiştim. Renksel açık koyu değerler belirli alanlarda markerla yapabildiğim kadar ressamın yeleği veya pantolonda belirli masasının bu tarafa düşen gölgeleri, burada fırça haznesini koyduğu vazonun gölgeleriyle bunu dengelemeye çalıştım. Kurgu zaten burasıydı. Ama burada ressamı çizer sanatçı, bilim ve sanatta zaten sınır yoktur. Özgür düşünmeli. Onun için giyimi biraz daha toplumun dışına ona orijinal. Örneğin ben de bugün size, ben de mimar kökenli bir kişiyim. Ben de size onu örnek olsun diye bugün böyle giyindim. Giyinmece yeleğimden fularıma, fötürüme. Fötürüm zaten saçlarım çok kısa olduğu için fötür takıyorum <laughs> dostlarım. Değil mi? Biraz da entelektüel bakıyoruz. Geniş perspektifte bakıyoruz dünya. Eğer biz hayatımızı, düşüncelerimizi belirli çember sınırlar içerisine alır iseniz özgür düşünemeyiz dostlarım. Yaratıcılığımız, icatlarımız, buluşlarımız sınırlanır. Onun için bilim ve sanat her zaman için insan için yaratımlar, icatlar, uğraşılar yapar dostlar. Bunu unutmayın. Şimdi biz bu tasarımımızdan böyle düşünerek, bu maddeleri sıraya getirerek ben size bunu kara kalem olarak eskizinden net resime kadar çizerek aktarmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi bu dersimi izleyen ister çizim yetenek sınavıyla Güzel Sanatlar Liselerine, Güzel Sanatlar Fakültelerine veya lisans eğitiminde tasarım fakültelerinde okuyan, iletişim olsun, endüstriyel tasarım olsun, makine olsun, buralarda okuyan arkadaşlarım, sizler de buradan esinlenerek anlattıklarımdan sadece figür olarak, figüratif kompozisyon olarak düşünmeyin. Tasarımın ilkeleri bunlardır. Bunlardan yararlanarak siz de önünüzde mesleki, profesyonel hayatınıza bunları katkılar, destek olarak görerek bir adım öne geçin ve geleceğinize güzel bir yatırım yapınız. Haydi dersimize başlayalım dostlarım.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi resmimizi bu şekilde bitirmiş olalım. Okey. Şuralarda biraz sıva dokusu, tuşlar şöyle küçük küçük hafif atıyorum yine. Evet. Evet, şu şöyle koyduğumda resmimizi eksik bir yanımız kalmadı galiba. Şurada hafif, evet, saçın, başın düşen gölgesi ve yastığın gölgelerini de ilave ettim. Evet. Ve çalışmamızı bitirelim dostlarım. Siz de buradan esinlenerek mutlaka güzel bir çalışma ortaya çıkaracaksınızdır dostlarım. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra hemen resmimizi şu ayağını şu yere ve artı biraz yansımasını hafif burada hissettirdim. Evet, buradan şunlar. Fazla oraları karıştırmak istemiyorum. Resmimizin imzamızı şu bölgeye doğru atmamız lazım dostlar. Ne yapıyorum? Bugün ay 28 28 10 2021, tam burada adınızı ve soyadınızı sizler de yazınız dostlarım. Zorbay Şerif ERDAY.